Eğitimde önemli olan nedir? Önemli olan şu. Öncelikle yani öğrenmenin başında öğrencide öğrenmeye karşı isteğin oluşturulmasıdır. Yani bunu iştah olarak da söyleyebiliriz. Öğrenme iştahı. Mesela bir yemek yiyeceğiz. Eğer iştahımız yoksa, aç değilsek, bu yemeğe zoraki yemek bir işkence haline alacaktır. İşte bugünkü eğitim süreci okullarda öğrencinin iştahsızlığı, isteksizliğinin altında bu var. Yani merak oluşturulmadan, ihtiyaç hissettirilmeden öğrenme. Demek ki öncelikle talebin oluşturulması gerekiyor. Yani öncül şart talep, istek oluşturmak. Merak dediğimiz o öğrenme katalizörünü harekete geçirmemiz lazım. Yani bir reaksiyon olarak, bir dönüşüm tepkimi olarak düşünürsek öğrenme sürecini, bu reaksiyonun olması, dönüşümün sağlanabilmesi merakın uyandırılmasına bağlıdır. Ve insanlar merak ettiği şeylerde usta öğrenicidir. Ve insanlar zaten çocukların hal ve hareketlerine bakarsak merak ettikleri konularda ne kadar istekli olduklarını görebiliriz, müşahede ediyoruz hepimiz. Ama okul işte bu doğal sürecin önüne keserek zoraki, suni bir ortam oluşturuyor. Duvarlar arasında yaşayarak, merak ederek ve insanların ilgi duyduğu noktaları bilmeden, öncül şartlar oluşturulmadan yapılan bilgi yükleme ve özellikle de ne işe yaradığı, nerede kullanacağı gösterilmeden bilgi yükleme işi isteksiz, iştahsız yemek yemeye benziyor. Aslında ilim bir mana ziyafetidir. Nasıl ki ziyafete istekle gidilirse okullara da istekle gidilir, kitaplar da istekle okunur. İşte burada durup düşünmemiz gerekiyor. Fıtrata aykırı olan nedir? Eğitim sürecinde fıtratla çelişen noktaları iyi tespit etmemiz gerekiyor. Bunun için de uyguladığımız eğitim metodunu gözden geçirmemiz gerekiyor. Bilgi yüklemeye dayanan, anlamayı ikinci, üçüncü, dördüncü derecede bırakarak yapılan sınav için yapılan eğitim aslında şartlanmaya dayalı eğitimdir. Yani hayvanların öğrenme, etki tepki meseledir.
Halbuki insanlığın cevheri hiçbir baskı altına kalmadan kendi serbest iradesiyle hareket edebildiği bir çevre ve eğitim ortamında kendini gösterebilmektedir. Yani ben istiyorsam öğrenebilirim. Ben istemiyorsam bana bir şey öğretilemez. Öğrenmiş gibi davranırım. Sonra öğrenmiş gibi olan o bilgiler de yüklenilen bilgiler kısa zamanda beyinden silinecektir. Değerli dostlar, sonuç olarak aileden başlayarak ilk orta ve yüksek öğrenim sırasında öğreticinin söylediklerini ezberlemeye, imtihanlarda nakletmeye yönlendirilen öğrencide okuduğu metne itirazsız kabul etme duygusu ve özelliği ortaya çıkıyor ki böyle bir yapının istenmeyen yan ürünleri de vardır. Yani sorgulama özelliği gidiyor. Daha bunun yanında kişilik gelişmiyor, hür irade gelişmiyor. Tek doğrulu bir bakış açısı gelişiyor ki karşı doğrular geldiğinde tepki gösteren bir fert tipi, tepkisel bir fert tipi ortaya çıkıyor. Sonra öğrenmeye karşı istek kayıp oluyor. Yeniliğe karşı, gelişime karşı ihtiyaç kayboluyor. Görüldüğü gibi bu tip öğretilmenin birçok yan ürünleri ve zararları bulunmaktadır. Gelin bu uygulamayı eğitimin en zararlı bir uygulaması olarak veya problemi olarak görelim. Ezbere karşı bir davranış içinde olalım.